Amerika Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi NASA, Güneş sistemindeki fosilleri ortaya çıkarmak, bu sayede de dört nokta beş milyar yıl önce Güneş sisteminin oluşumuna dair yeni bilgiler elde etmek için on iki yıl boyunca çalışacak olan Lucy adlı uzay aracını fırlattı. Lucy, Güneş'ten Jüpiter ile aynı uzaklıkta, Jüpiter'in önünde ve arkasında Güneş'in yörüngesinde dönen dış Güneş Sistemi asteroitlerini inceleyecek. Bu görev aynı zamanda Truva asteroitleri olarak da adlandırılan bu asteroitleri inceleyecek ilk görev olma özelliği de taşıyacak. NASA, Lucy'nin ismini ise Etiyopya'nın kuzeydoğusundaki Afar bölgesinde bulunan üç nokta iki milyon yıllık fosilden aldığını açıkladı. on iki yıl boyunca uzun bir yolculuk yapacak olan Lucy'nin Truva asteroitlerine ilk kez iki bin yirmi beş yılında dört yüz kilometre kadar yakınlaşması planlanırken bu yakınlaşmayı iki bin yirmi yedi ve iki bin otuz üç yıllarında da tekrarlaması planlanıyor. Bu sayede de Lucy'nin gaz devi Jüpiter'in peşinde dönen bu Truva asteroitleri olarak anılan ilkel dönem asteroitleri hakkında ayrıntılı bilgi elde etmesi bekleniyor. on dört metreye aşkın uzunluğundaki bu uzay aracı tüm bu yolculuğunda yakıtını ise güneş panellerinden sağlaması ve altı nokta beş milyar kilometrelik bir yol kat etmesi hedeflenmekte. Güneş enerjisiyle çalışıp güneşten bu kadar uzağa gidecek önemli bir araç olacak olan Lucy, toplamda kendisinden önceki tüm uzay araçlarından daha fazla asteroid de gözlemleyecek. Lucy'nin bu görevde toplam maliyeti ise dokuz yüz seksen bir milyon dolar olarak öngörülmekte. İnsanlığın içinde yaşadığı evren hakkında merakını gidermek için başlatılan bu yolculukta Lucy'nin dünyanın yer çekiminden gelen destekle yedi Truva asteroidi ile birlikte bir ana kuşak asteroidi olmak üzere toplam sekiz farklı asteroide yolculuk etmesi bekleniyor. Lucy'nin üzerindeki yüksek kalitede renkli ve kızılötesi görüntüleme cihazları ve diğer yüksek teknoloji içeren aletleri sayesinde asteroidlerin şekillerini, boyutlarını, kabuk yapısını ve katmanlarını, görece yaşlarını, minerallerini, buzlarını, organik türlerini belirlemesi hedefleniyor. Tüm bunlara bakıldığında da her ne kadar da bu konu dillendirilmese de bu görev asteroid madenciliği açısından da büyük önem arz edecek gibi görünüyor.
Gönderdiği tüm uzay araçlarına uzayda bir gün akıllı bir yaşamla karşılaşılabileceği düşüncesiyle dünyadan mesajlar koyan NASA bu geleneğini Lucy görevinde de sürdürdü. Ancak bu kez Lucy'nin zaman kapsülünde taşıdığı plakadaki mesajları bilinmeyen uzaylılar için değil de kendi torunlarımız için koyduğunu açıkladı. NASA, Lucy'nin görevi sona erdiğinde uzay aracının sabit bir yörüngede kalarak Dünya ile Truva asteroitler arasında milyonlarca olmasa da yüz binlerce yıl seyahat edeceğini öngörmekte. İşte bu durumdan dolayı da NASA uzak bir gelecekte torunlarımızın Lucy uzay aracını insanlığın Güneş sisteminin keşfinin ilk günlerinin bir kalıntısı olarak ele geçireceğini ve bu mesajları okuyacağını beklemekte. NASA torunlarımızın okuması beklentisiyle uzay aracındaki plakaya kazıdığı toplam yirmi mesajın iki tanesine de Türkçe olarak yer vermiş. Bunlardan bir tanesi iki bin altı yılında Nobel Edebiyat Ödülü alan ünlü romancı Orhan Pamuk'a ait iken bir diğeri ise anonim Türk bir atasözü. Bu atasözü der ki, balta ormana girdiğinde ağaçların çoğu hiç değilse sapı bizden biri der.